Bugün bin dokuz yüz yetmiş beş yılına lüks ve performansın gerçek bir simgesini deneyimlemeye gidiyoruz. Mercedes-Benz dört yüz elli S E L altı nokta dokuz. Bu amiral gemisi S serisi modeli sadece kendi dönemine damgasını vurmakla kalmadı. Aynı zamanda gücü, konforu ve zamansız zarafetiyle büyülemeye devam ediyor. Kaputunun altında efsanevi Mercedes-Benz altı yüzden türetilen muhteşem altı nokta dokuz litrelik V sekiz motoru var. iki yüz seksen altı beygir gücüyle sadece yedi nokta dört saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza çıkabiliyordu. Bu rakam o dönemin spor otomobilleriyle yarışıyordu ve iki yüz yirmi beş kilometre saatlik azami hızıyla dünyanın en hızlı sedanlarından biriydi. Ancak dört yüz elli S E L altı nokta dokuz sadece hızıyla dikkat çekmiyordu. Eşi benzeri görülmemiş bir lükse sahipti. İç mekanda klima, merkezi kilitleme, hız sabitleyici, elektrikli camlar ve görkemli velur döşemelerle karşılanıyordunuz. Ve uzun aks mesafesi tasarımıyla arka yolcular limuzin benzeri bir alanın tadını çıkarıyordu. dört yüz elli S E L altı nokta dokuz, yüksek performanslı lüks sedanlar için yeni bir standart belirledi ve Formula bir şampiyonları ve seçkin alıcılar arasında favori haline gelmesi şaşırtıcı değil. Bugün aranan bir klasik ve fiyatları da arzu edilirliğini yansıtıyor. Eğer birine sahip olma fırsatınız olursa tereddüt etmeyin.